Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber pembe okul yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hemen şu dansımı bitirim. Gelin bakalım. Burada bir dakika hemen söyleyeyim bakayım kimler varmış bugün aramızda. Arıgiller ekibi yine tam takım burada arkadaşlar. Burada kim var? Berkay var, Ceren var, Nazo var. Nazo ne yapmışsın öyle? Bir dakika şu suratındaki şeye bakmak istiyorum. Çok tatlı bir yüz yapmış ya. Tam bir inek öğrenci olmamış mı? Çalışkan öğrenciler var ya. Bilgoş burada.
Resmen.
Herkes pembe pembe okul üniformalarını giymiş. Bugün pembe okul yaptığımız için.
Bir şey diyeceğim.
Evet, okul üniformalarımız da pembe.
Herkes gerçek pembe giymiş de ben birazcık farklı olmuşum sanki.
Evet. Seninkisi fosforlu pembe olmuş Orçun. Ayrıca şapkan da evet, şapkanı da değiştir.
Cırtlak pembe birazcık.
O şapkan da kırmızı olmaz, tamam mı?
Değiştireyim hemen şapkamı.
<laughs> Şapkasız asla.
Bakın şimdi nasıl.
Ece burada arkadaşlar.
Bakın bakın.
İkranur, Lina ve Nur burada her zamanki gibi. Nur biliyorsunuz çok güzel props yapıyor.
Aa, birisini unuttun.
Ve tabii ki de nasıl unuturum onu? Rüyacık burada arkadaşlar. Rüyacık burada. Arkadaşlar size de bir sürprizimiz var. Dün itibariyle Ece'nin en sevdiği arkadaşlarından bir tanesi olan Selen de geri döndü. Bilgisayarı yapıldığı için.
Yes!
Ya! Evet arkadaşlar ya bakalım Selen de videolarda artık yer alır. Orçun da şapkan olmuş. Evet arkadaşlar, Arıgiller ekibi gelin bakalım canım ekibim. Gelin buraya şöyle bir.
Sölen geliyor.
Şimdi matematik sınıfını Ece sana veriyorum, tamam mı? Matematik sınıfı senin. Tamam mı?
Yes!
Orçun gel bakalım.
Ya tamam.
İngilizce sınıfı senin. Orçun İngilizce sınıfı senin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi gel bakalım. Fen sınıfı Berkay'ın. Berkay fen sınıfı senin, tamam mı? Herkes bakın sınıfını unutmasın. Sınıfına göre materyaller koyacak. Ayrıca da pembeye boyayacaksınız. Unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar buradaki şeyi Nur ve Nazo gelir misiniz?
Tamamdır.
Nur ve Nazo. Burayı şuradan ikiye ayırmış gibi düşünüyorum. Şuradan ikiye ayırmış gibi düşünün, tamam mı? Burası sizin. Bir tarafını sen, bir tarafını sen al. Kendi aranızda karar verebilirsiniz. Tamam mı? Gelin bakalım kalanlar. Ceren, ondan sonra Bilge, İkranur gelin.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Daha çok yer var arkadaşlar.
Renk sadece pembe mi olacak?
İkranur'cum evet renk sadece pembe olacak. İkranur burası senin olsun, tamam mı? Bu alanda senin alanın olsun. Okulun burasını sen süsleyeceksin. Ceren, Ece, aman Lina, Bilge gelin bakalım. Daha üst katımız var arkadaşlar. Buradaki principal'ları falan bakalım. Sonra kişi kalırsa yaparız. Gelin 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 gelin. Buradaki şu alan şurası Lina gel. Burası senin olsun. Hem resim hem de şey alanı, tamam mı? Çalışma alanı senin olsun Lina. Ya da çalışma alanı Ceren'in olsun, resim alanı Lina'nın olsun. Anlaştık mı arkadaşlar? Gel bakalım. Çalışma alanını burayı da dahil edebilirsin. Bilge, kızım kafeterya senin olsun mu yemek bölümü? Pembe yemekler koyarsın. İstemiyor musun? Nereyi istiyorsun göster bana. Nereyi istediğini göster.
Al işte, al işte.
Evet bakalım.
Gel bakalım göstersin. Arkadaşlar şimdi Bilge gösterecekmiş. Burayı mı istiyorsun? Aa, Bilge çok ilginç bir alan seçti arkadaşlar kendine. Tamam. Sen burayı istiyorsan burası olsun Bilgeciğim senin yerin. Hadi bakalım. Pembeye boyamayı unutma, tamam mı kızım? Tamam diyor arkadaşlar. Şu an Bilge beni duyuyor.
Şöyle.
Bilge azıcık daha büyüsün arkadaşlar. Şimdi daha 4 yaşında olduğu için sesi bize katılamıyor ama azıcık daha büyüdükten sonra Bilge'nin de sesini duyacaksınız. Arada Bilge'nin sesli videoları da var zaten izlemek isterseniz. Ben yukarıdaki alanı o zaman şeyle ikiye böleceğim. Gel bakalım Lina'cığım.
Ne?
Pardon Ceren'miş bu. Lina'cığım gel. Bu alan Ceren'in olsun şu ikisi. Tamam mı? Şu ikisi Ceren'in olsun. Lina gel. Kafeterya bölümü de tamamen senin, tamam mı? Kafeterya bölümü. Gel bakalım. Nerede? Lina nereye gitti? Ah, Lina düştü mü? Az önce giden Lina mıydı? Anam çok üzüldüm ya. Ceren bütün yukarısı sana kaldı. <laughs> Bütün yukarısı senin, tamam mı? Mutlu oldun mu? Ay Ceren çok mutlu oldu.
Ne?
Bütün yukarısı Ceren'e kaldı. Arkadaşlar Ceren'in propsları biterse propsu kalan arkadaşlar Ceren'e yardım ederler. Ece bu arada propsların çok şeyli kullanma çünkü orta alanda aşağı kattaki kişilere ait, tamam mı?
Efendim.
Orta giriş, yani okulun girişi de size ait. Bu yüzden unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Siz de yapacaksınız. Başlıyorum arkadaşlar.
Sadece sınıf değil, başlarda mı bize ait?
Şimdi yani yakın olan yerler. Mesela burası sana çok yakın ya. Burası sana ait olsun okulun giriş tarafı.
Evet. Tamam.
Mesela Efe'nin önü de burası. Efe de buraya bir şeyler koyabilir.
Ha, bu arada kediyi unuttuk.
Kapı.
Kedi benimle.
Kedi senin de. Evet, o zaman kedi propslarını şeylere de
Evet evet.
Vup.
yardım edebilir. Üst kata da yardım edebilir.
Kedi dışarıyı da süsleyelim.
Aynen, çünkü üst kata da yardım edebilirsin.
Dışarıyı.
Kedi üst katta sadece Ceren kaldı. Lina düştüğü için arkadaşlar bazen böyle internetlerde sorun olabiliyor. Bazen benim...
Biz kediyle bitirelim o zaman, ondan sonra Ceren'e yardım etsin.
Evet. Tamam. Benim de bazen internetim bozuluyor arkadaşlar.
Gel kedi bitirelim.
İnternet böyle gidip gelen bir şey olduğu için hiç sorun değil. Aa, Berkay burada bir şeyler yazıyor ve Berkay Orçun'dan gidip şey alabilirsin. Bak şu kapı fikri çok güzel olmamış mı? Bak bu fikri herkes çalabilir arkadaşlar. Hatta jimnastikçiler.
Ya!
Siz de kapı koyabilirsiniz, pembe kapı.
Hı.
Orçun'un pembe kapısını çok beğendim. Çok akıllıca olmuş. Orçun buralara da perde koymayı unutma. Işıktan perde koyabilirsin. Çünkü çok güzel duruyor. Gösterimiz başlıyor diyor İkranur. Ben İkranur'a da çok güveniyorum arkadaşlar.
An.
Hemen mikrofonumu da alayım sizler için. Böyle yavaş yavaş gezmeden önce sizler için birkaç hatırlatma yapıyorum. Arkadaşlar öncelikle ne yapıyorsunuz? Videolarımıza like atıyorsunuz ki videolarımız öne çıksın ve size güzel güzel videolar yapmaya devam edelim. Ve sonra kanalımıza abone oluyorsunuz. Abone olmak zaten ücretsiz arkadaşlar. Hemencecik abone ol tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Vallahi Ece gibi 2 milyon olmayı ben de çok isterim değil mi?
Aynen.
Orçun da 2 milyon olsun, ben de 2 milyon
Aynen.
<laughs>
olayım. Son bir şey daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı arkadaşlar bizimle beraber oynayabilmek için ekip üyeliği satın alıyorlar. Lütfen ekip üyeliği satın alan arkadaşlar yorumlara isimlerini yazsınlar. Siz de bu arkadaşlar gibi bizimle beraber oynamak istiyorsanız ekip üyeliğini satın alabilirsiniz istiyorsanız arkadaşlar. Haydi bakalım nasıl süslemeler yapmışlar. Devam edelim hatırlatmalarımızı da yaptıktan sonra. Şimdi arkadaşlar ben de güzel pembe zaten şeylerimi giydim.
Aa, Lina nerede? Lina gelmiş. Lina'cığım geldin mi? Ay ben de sen gittin zannettim, düştün zannettim arkadaşım. Hoş geldin. Tamam, üst katı Ceren'le beraber yapabilirsiniz, tamam mı? Kafeterya bölümü Ceren'le beraber paylaşın, konuşun. Onun yapmadığı yerleri sen, senin yapmadığın yerleri o tamamlayabilir. Çok güzel ya, Lina'nın geri gelmesine sevindim. Bir ara kayboldu diye çok üzülmüştüm arkadaşlar. Çok mutsuz olmuştum. Ama geri gelmiş.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar müdür ofisi kaldı biliyorsunuz. Müdür ofisi de benim yerim olsun.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Benim de. Evet Orçun dinliyorum. Tabii diyebilirsin.
Aleyna, Aleyna gelsene bir, nasıl gidiyor?
Oo. Geldim. Geldim. İngilizce sınıfına bakalım arkadaşlar. Orçun İngilizce sınıfını nasıl yapmış? Orçun ben olsam şunlardan böyle farklı bir şey de koyardım ya. Şuraya sıra falan koyabilirdim pembeye boyayıp. Güzel. Devam edin. Orçun güzel gidiyor.
Ama nasıl boyayacağımı bilmiyorum.
Nasıl koyacağını bilmiyor musun?
Orçun. <laughs>
Orçun yuh yani ya.
<chuckles>
Sen props ustası. Koskoca Süpermen.
Doğru.
Ondan sonra şey bak mikrofonu sana tuttum.
Doğru.
Koyarsın yaparsın sen. Oy, Ece bir şey söyleyecek galiba.
Doğru, doğru.
Ece çok güzel olmuş buradaki çiçekler var ya.
Bak.
Keşke şunları da biz boyayalım.
Şöyle.
Aa, burada da var Ece. Bunların üstüne de çiçek koyabilirsiniz. Ece'ye Bilge'ye de söyleyebiliriz.
Ay bizim prepsimiz bitmek üzere.
Tamam o zaman propslarınızı çok harcamayın.
Orayı başka birisi yapsın.
Güzel oluyor. Pembe okul. <coughs> Ay boğazım. <coughs> Çok konuşurken boğaz.
<chuckles> Çok yaşa.
<coughs>
Gerçi hapşırmadın ama.
Boğazım gıcık oldu arkadaşlar ya.
<chuckles>
Pembe okulumuza buradan bakayım. Ana Ece şöyle dışarıdan bir baksana.
Efendim.
Dışarıdan bir baksana.
Bakayım.
Bence güzel gidiyor.
Hemen.
Şu taraf çok güzel süslenmiş. Bu taraf bomboş olmuş arkadaşlar. Bu şeyin müdürün ofisine birazcık pembe ışık koymamız lazım. Bir de yukarısı kafeterya bölümü. Kafeterya bölümünü de biraz güzelleştirmemiz lazım ki dışarıdan şöyle pes pembe görünsün.
Kafeterya kiminse güzelleştirebilir.
Lina ile Ceren yapıyorlar. Bakalım onlar ikisi yapacaklar. Üst katı yetmezse yardım edeceğiz. Orçun bence alt kat için yeterli olmuş. Sen istersen üst katta kafeteryaya yardım et, tamam mı arkadaşım? Ay senin suratını.
Ben mi?
Evet evet şu surata bak ya. Bunu gören 7 mahalle öteye kaçar ya. Diyeceğim ama çok tatlı arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi aha Bilge beni çağırıyor. Geliyorum. Hadi bakalım.
İngilizce sınıfında yazdım.
Benim kızım beni çağırıyor. Bilge dursana bir, o sırtındaki çantaya bakacağım. Dön arkanı kızım. Allah'ım yarabbim, okul çantasını hazırlamış, beslenmesi var arkadaşlar. Meyve suyu var, sütü var. Ondan sonra anam sushi var ya. Sushi seviyor musun sen Bilge? Seviyorum diyor. Aa, sushi seviyormuş. Yaşına başına bakmadan sushi yiyor.
Nasıl ya?
Böyle yapmış burayı. Seni var ya cadı seni. Çok güzel yapmışsın.
Balon koyalım.
Ne varsa elinde koymuş arkadaşlar.
Sonra buradan şunu koyalım.
Canı ne istiyorsa onları koymuş. <laughs> Bilgeciğim biraz ışıklandırma da yap kızım, tamam mı? Pembe pembe. Daha güzel olsun. Olur mu aşkım? Tamam diyor. Hadi yapsın bakalım. Şimdi ben arkadaşlar biraz gezeceğim. Kim neler yapmış.
Ben İngilizce sınıfını istiyordum.
Ha, keşke en baştan söyleseydin, sana İngilizce sınıfı verirdim.
Olabilir.
Halı koysak mı diyor.
Hayır, burası benim.
Fark etmez ya. Bence kapıyı nasıl boyadın diyor. Kapıyı nasıl boyadın?
Kapıyı nasıl boyadım? Nasıl biliyor musun?
Props boyama yöntemiyle.
Normal boyanıyordu zaten.
Kapı koydu. Evet, kapı koydu.
Vardı normal boyamada. Bak mesela.
Bu kapıyı boyamıyor. Normal kapı koyuyor. Props'lardan onu boyuyor arkadaşlar. İsterseniz dur bakayım şuradan ben kapıyı bulayım size göstereyim. Props'lara gireyim. Ay yanlış şeye girdim. Şimdi props'lar neredeydi ya? Heh. Geliyorum arkadaşlar. Props'lara girdim. Açıyorum props'umu. Kapı da şundaydı galiba. Yok bunda değil. Bakıyorum. Kapı neredeydi Orçun? Mobilyalarda mıydı? Evet mobilyalarda. Bakın arkadaşlar.
Evet, mobilya mobilya aynen.
Mobilyanın en sonunda kapı var. Mesela böyle buraya koyuyorum. Uydurmasyon.
Aleyna.
Şuradan da pembeye boyayayım. Hop gördünüz mü arkadaşlar? Boyadım koydum. Kapatayım sizler için. Evet.
Gelmen gerek hemen.
Seninki de mi geleyim?
Evet hemen.
Tamam geldim geldim arkadaşım. Ana tuvalet mi koydunuz?
Çocuklar ders sırasında sürekli tuvalete gideceğim deyip tablet oynadıkları için buraya şey koydum. Matematik dersinde bile burada yapsınlar.
Aa evet arkadaşlar, bir önceki meslek bölümümüzde yaptığımız hikayeleri çok sevmiştiniz. Yani böyle ufak tefek hikayeler ekleyebiliriz Ece. Güzel, öğretmen tuvalete gidip telefon oynayan öğrencilerine kızdığı için buraya tuvalet koydurtturmuş. Güzel bir hikaye bence, değil mi? Şuradan da hemen kapatayım.
<laughs>
Güzel, evet, farklı ve güzel bir fikir oldu. Kapınıza bakıyorum, güzel olmuş arkadaşlar. Orçun'un sınıfında.
Aa kedi şey yapalım.
Şöyle uzaktan bir bakalım arkadaşlar. Fen sınıfına da burada Nur'la şey ne
Aklımda bir fikir var.
Hop.
yapıyorlar onu da merak ettim.
Bak şu hediye paketlerini sen koy. Benim propsum çok azalmasın.
Güzel gidiyorlar.
Aklımdaki fikri yapayım ben.
Önce hızlı hızlı gideyim de arkadaşlar, sonra sizlere bütün şeylerini göstereceğim. Bakayım. Oo, aferin sana İkranur. Burada boş alanı seçip böyle yapmışsın. Çok güzel. Hızlıca geçiyorum çünkü sürpriz gibi bir sonraki böyle şeyde herkesinkini teker teker uzun uzun göstereceğim arkadaşlar. Aha, Bilge de devam ediyor. Bilgeciğim ışık koy aşkım. Hah, bak ışık koymaya başlamış. Aferin sana. Bir de yukarı kata bakayım. Ondan sonra da devam edelim. Aa, yukarı kat çok güzel olmuş. Resim alanı. Çok güzel, çok başarılısınız.
Hı.
Yemek alanı. Orçun! Orçun!
Efendim?
Oo benim bir tane daha hikayem oldu.
Çok güzel. Lina, şuraya şuralara ışık koyabilir misiniz?
Efendim?
Hani böyle aşağı doğru şu şeyler var ya, pembe pembe sarkan ışıklar. Şu koymuşsunuz ya bu tarafa. Eğer propsunuz kaldıysa bu camın önüne de koyabilir misiniz? Çünkü camlarda dışarıdan çok güzel gözüküyor.
Harita eşyası.
Orçun! Kaldı mı?
Efendim?
Ana harita eşya sınırı diyor. Propsun kaldı mı?
Var bende var.
Tamam, şu ışıklardan şey koyar mısın? Kafeteryanın penceresine. Kafeteryanın penceresine koyalım.
Neden? Kafeterya benim değil ki.
Ama şey yukarıya ayarlam lazım. Ha tamam, bak Lina koyuyor. Bir tane de şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Ondan sonra Orçun bir tane de aşağıda müdürün odası var ya, müdürün odasına da koyalım.
He, tamam.
Gel Orçun gel.
Ama neyse hadi.
Bak burası da çok boş kaldı ya. Müdürün odasına benim propslarımı kullanalım arkadaşlar. En iyisi ben açayım. Propslarım boş boşuna şey olmasın.
Tamam.
Sizler için propslarımı kullanıyorum. Müdürün odasına neler yapabiliriz? Müdürün odasına bakalım. Şimdi şuradan geçiyorum. Aa, efendim Lina, propsun mu bitti? Lina geldi. Müdürün odasında bunlar olmaz, bunlar olmaz. Şu ışık o ışık mıydı arkadaşlar? Bakayım. Şöyle bir koyayım. Yok bu değildi. Ece, perde gibi ışık olan hangisi? Şu mu? Bakayım.
Perde gibi ışık mı?
Evet yani taktığınız ha buymuş. Tamam. Hemen boyuyorum pembeye.
Ops, boyadım arkadaşlar. Şöyle şuraya geçeyim. Hemen şuraya da koyalım. Şöyle koysam. Evet, bu da. Bunu da boyuyorum. Tamam, boyadım. Işık tamamdır. Başka? Arkadaşlar müdürün odasında ne olur? Müdürün odasında sporcu bir müdür olsun mu? Tamam mı? Bol bol spor yapan bir müdür olsun. O yüzden birkaç tane spor aleti koyacağım. Spor aletlerini bulabilirsem buldum. Şimdi şunları çalışıyormuş falan müdür. Çok kızgın bir müdürmüş bu. Birazcık şöyle şuraya koyalım. Bunu da pembeye boyayalım. Birisi geldi. Beni mi çağırıyor? Bakayım. Lina yardım edeyim mi diyor. Ay olabilir. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olur. Sonra bu müdürümüzün bir de şöyle bir aleti olsun mu? Olmasın, sığmayacak. Başka? Allah! Gözümün önüne şey geldi. Kapı geldi arkadaşlar. Şimdi.
<chuckles> Çok komik ya.
Bakayım. Vallahi komikti.
Ay çok iyi oldu.
Bu müdürü başka nasıl bir müdür olsun? Bilgisayar koyalım müdürün tabii.
Bir dakika.
Bakalım bilgisayarı var mı? Var ama şey yok. Laptopu var. Bakayım tableti var mı? Tablet koyalım şuraya. Tamam mı arkadaşlar? Her türlü şeyi olmuş olsun. Bir tane de telefon koyalım şuraya. Güzel oldu ya müdürün masası. Tamam mı? Bir de müdürün odasında sandalye bir tek bu var. Bir şeyler koyalım. Başka insan geldiğinde nereye oturacak? Bir sandalye daha koyalım bence. Tamam diyor. Tamam, sen bir sandalye daha koy.
Şöyle.
Ben de evraklar tabii. Müdürün evrak çantası olması lazım. Evrak çantasını gelince şuraya bırakmış arkadaşlar. Tamam mı? Güzel oldu bence.
Ya o!
Aa, dosya da mutlaka olması lazım.
Hah.
Şöyle şuraya dosya bırakalım. Bakayım nasıl oldu. Bir tane daha üstüne bırakacağım diyeceğim ama props üstüne props'a tıklamam lazım. Şöyle. Tamam. İki tane de dosyası var müdürün. Sonra bakayım. Bakayım arkadaşlar. Ne koyabilirim başka müdürün? Müdürün odasında ne olur arkadaşlar? Yorumlara yazsanıza. Bana fikir verin. Müdürün odasında.
Uy.
Ne olur?
Aa, şunu hatırlıyor musunuz?
Bilgisayar.
Ay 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 ay. Arkadaşlar şu şortumuzu izlemediyseniz mutlaka gidin Ece'nin kanalında. Ay çok şeye koydum şöyle. Şöyle. Heh. Kostok'un bunu çaldığı videoyu hatırlıyor musunuz? Aha altın diyordu ya. Vallahi dur birkaç tane daha. Birkaç tane daha koyalım şöyle şuralara.
<chuckles>
Bir sürü bir sürü bir sürü. Tabii ki de müdürün odasında şeyler olur. Okulun kazandığı nedir onun adı? Ödüller burada. Aha Kostok. Hain Kostok almıştı. Evet. Evet Lina'cığım. Bakayım güzel oldu ya. Müdürün odası bence fena olmadı. Burada şey de güzel. Hadi bakalım. Benim propsum bitti diyor. Gelin bakalım başlayalım o zaman arkadaşlar. Ece propsum bitti mi?
Evet benim
Şöyle.
Kapatın.
propsum çoktan bitti.
Tamam arkadaşlar, pembe okulumuza hemen mikrofonumu alıyorum ve giriş yapmaya başlıyorum. Bakın dışarıdan pembe okulumuzun görünüşü böyle. Sizler pankartlarınızı alın. Hem birbirinize puan verelim hem de bizi izleyenler yorumlarda puan versinler. Arkadaşlar bütün yorumlarda verdiğiniz puanları gerçekten tek tek okuyoruz. Bütün arkadaşlar hep beraber çok mutlu oluyoruz verdiğiniz
Aynen.
Bir dakika.
puanlara. Efendim ne oldu? Bir şey koyacak Ece.
Bir dakika geliyorum.
Aklına bir şey geldi herhalde. Aldınız mı? Nazo da beni şeye çekiyor. Nazo sizin şey hazır mı? O yaptığınız yer. Gym kısmı. Evet. Evet hazırmış. Tamam.
Evet, nereden başlayalım arkadaşlar? Hemen yukarıdan başlayacağım.
Benden.
Ne? <laughs> Yukarıdan başlayalım bu sefer.
Ya, tamam şaka yaptım, şaka şaka.
Gelin. Ceren hazır mısın arkadaşım? Her şey bitti mi? Ceren donmuş, bu donmamış. Tamam, Ceren bitti diyor. Abone ol, like at, mutlu ol. Çok teşekkür ederim İkranur'cum. Şimdi resim alanından başlıyorum.
Geliyorum.
Lina ile Ceren üst katı yaptılar. Tamam mı? Üst kata gelin arkadaşlar. Lina ile Ceren için puan verelim. Üst kat. Aa, çok güzel olmuş. Resim alanına böyle pembe kalpler eklemişler. Lina eklemiş galiba buranı. Bir de resim alanı yazmış. Harika. Mesela şurada art yazıyor. Ay, şeye bindim yanlışlıkla. Art yazıyor. Art resim alanı.
A, resim alanı.
Aslında resim demek ama Türkçe yazmış. Çok daha iyi olmuş. İngilizce bilmeyen arkadaşlar için güzel.
Geldim.
Gel bakalım Orçun.
Geldim.
Nasıl buldunuz arkadaşlar Lina'nın bu alanını?
Nereyi, burayı mı?
Evet, burası.
Hımm.
Güzel. Ben güzel buldum.
Fena değil.
Güzel.
Şuraya ekleme mi yapmış? Ekstradan şeyler mi gelmiş? Vallahi bu kadar yoktu sanki. Çok güzel olmuş.
Ekleme yapmış.
Çok güzel. Mantıklı olmuş. Herkes bir otursun bakayım nasıl olacağız? Herkes bir otursun. Çok güzel olacak bence. Değil mi? Baksana. Çok güzel. Ben çok beğendim. Lina'ya puanlar verilmeye başlanmış bile.
Ben 6 üzerinden 5 verdim.
Orçun'un yanına oturmam ben.
Biraz fazla ışıklı sanki diyorlar. Orçun Efe 5 vermiş Lina'ya. 9 vermiş Berkay.
Çok fazla
Gözüm kamaştı.
8 vermiş.
ışıklı.
Ama 9 ışık yerine biraz değişik bir şeyler konulabilir demiş.
Evet, çok ışıklı.
Ama gene de 9 vermiş. İkranur'a katılıyorum. Ben de 9 vereceğim. Beğendim yani. Işıkları da beğendim hatta ben. Güzel yani.
<chuckles>
Güzel. Ben ışıkları da beğendim. Ceren'in yaptığı alanı da beğendim. Ona da 9 veriyorum. Şu tarafa geçelim mi arkadaşlar?
Tamam ben biraz düşük verdim.
Gelin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. 6 olsun hadi, 6 olsun, 6.
Aa, buraya ekstra müzik aleti ekleyebilirdik. Props'u kalan var mı arkadaşlar? Props'u kalan var mı? Ekstra müzik aleti.
Benim kalmadı.
Davul. Davul. Davul ekleyebiliriz. Benim kaldı herhalde. Ben mi açayım? Var mı? Props'u olan zıplasın.
Yok.
Props'u olan zıplasın. Bakayım.
Rüyada kalmış kedicik.
Heh. Kedicik gel. Kedicik neredesin? Aha, Bilge, senin props'un kaldı mı kızım? Gel. Sen de koyabilirsin anneciğim. Davul koyalım buraya bence. Davul. Davul olmamış. Heh, tamam. Şimdi pembeye boyayalım bunu. Ay güzel. Çok iyi. Harikasınız. Evet, şimdi tam oldu bence arkadaşlar. Nasıl? Müzik alanında bunlar eksikti. Bence daha iyi oldu. Sizce daha iyi olmadı mı? He? Siz ne düşünüyorsunuz?
Oldu oldu. İyi, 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 iyi.
Oldu. Yemek alanına geçelim. Aa, yemek alanındaki yemekler gitmiş. Burada pastalar falan vardı, hatırlıyorum.
Biraz daha koysanız daha iyi olurdu bence yemek. Sadece mum olmamış. Pasta dilimleri var. Pasta dilimleri koysanız daha iyi olurdu.
Evet, bir dakika. Props'umu açıyorum bakayım.
Daha fazla güzel olurdu.
Yemekle ilgili ne propslar vardı? Şimdi propslara gideyim arkadaşlar. Yemek propslarına geliyorum.
Pasta vardı.
Nerede bu yemek props? Buradalar arkadaşlar. Tamam. Şimdi pizza koyayım. Pizza zaten şeyde de var. Şundan koyayım.
Boyamazsan koyamazsın.
Hamburger. Bunlar boyanmıyor ama. Olsun. Yemekler sonuçta.
O zaman koyma.
Şöyle başka. Şundan koyayım bir tane de. Yemekle dolduralım. Burası yemek bölümü ya. Daha iyi olmadı mı? Daha iyi olmadı mı arkadaşlar?
Oldu.
Yani oldu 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 oldu.
Daha iyi oldu. Hadi gelin bakalım aşağıya gidelim.
Buraya da bir
Kaç puan veriyorsun?
6. Hı hı.
6. Bence de ya 6, 7. Güzel. Tuvaletleri de yapsaydık keşke ya.
6.
Tuvaletlere de ekstra tuvalet falan koyabilirdik.
Benim aklıma geldi.
Aha, bir
Benim yerim olmadığı için yapmadım.
Props bitti arkadaşlar. Daha fazla Arıgiller ekibine ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizler de bir parçamız olun ve gelip sizler de bizlere yardım edin, olur mu? Daha fazla kişiye ihtiyacımız var. Gelin. Şimdi
Sıra matematik.
Ben, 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 ben.
Matematik.
ben diyor.
Hı hı.
Tamam hadi bakalım.
Ben Aleyna ya.
Orçun. Yazı tura mı atsak ya? Yanımda bozuk para da yok arkadaşlar. Yazı tura mı atsak?
Şimdi öncelikle benim böyle bir Ha, gelmemişsiniz.
Ha, gel.
Ha, gelin.
Geldik geldik. İngilizce sınıfı yazmışsın.
Şimdi
Güzel olmuş he.
Orçun
Evet.
İngilizce sınıfı yazdım.
hadi.
Ondan sonra burada pembe bir kapımız var. Pembe kapıdan giriyorsunuz.
Girdik. Aha.
Dumanlar olmuş.
Sonra
Oo, bu
karşınıza
Orçun bu ne?
ne?
<laughs> Evet.
böyle ağaçlar falan var ve burada da öğretmenin, işte, nasıl desem, böyle yayıncı eşyaları falan var.
Aa evet.
Neden öğretmen yayıncı mı?
Öğretmenimiz yayıncı. Evet, öğretmenimiz yayıncı.
Online İngilizce dersleri veriyor online. Güzel.
Ondan sonra burada bir füze var.
Bu ne işe yarıyor Orçun?
Füze, neden füze var?
Heh.
Ödevlerini yapmayanların kafasına füze atıyorum.
<laughs>
Aynen şu şekilde bakın.
Bu çok güzeldi.
<chuckles>
Bu çok güzeldi. Burada da ağaç falan koymuşsun. Efe, hikaye olarak buna çok bayıldım.
Efendim?
Bu güzel. English or Spanish diyor. İspanyolca mı istiyorsunuz, İngilizce mi arkadaşlar?
Hayır, sakın Aleyna İngilizce ya da Spanish deme sakın.
<laughs>
Neden?
Cevap verme sakın.
Neden?
Hayır, ondan yazmadım. Ondan değil. Bu soru arkadaşlar, o anlamda demedim.
Ha, English or Spanish?
He. Vallahi kötü bir anlam varsa ben bilmiyorum
İngilizce mi?
English.
arkadaşlar.
Hı. Aynen.
İngilizce mi yoksa İspanyolca mı? Arkadaşlar siz de öğrenmek istediğiniz dil hangisi ise yorumlara yazın.
İngilizce.
Bakalım kim hangi dili öğrenmek istiyor. Bu arada ben İngilizce biliyorum, Türkçe biliyorum, az biraz da İsveççe biliyorum. Bu kadar arkadaşlar. Uy.
Hı.
Bakalım sizler hangi dilleri biliyorsunuz?
<chuckles>
8.
Aha, kime gidelim? Fen sınıfına gidelim.
8 mi? Ya!
8 verdiler Efe'ye.
Orçun güzel puan aldın.
Bence de.
Ay, ben 10 bekliyordum.
Aa, her zamanki gibi bak güzel güzel.
Bana ne, bana ne? <chuckles>
Berkay koş, senin sınıfındayız.
Fen.
Berkay gel. Fen sınıfı çok çok düzenli ya.
Hoş geldiniz çocuklar. Burayı kimler süsledi? Bilge süsledi mi?
Berkay. Berkay süsledi burasını.
Berkay.
Çok güzel. Fen sınıfı her
Ben.
Aa, Berkay buraya niye masa koydun?
zamanki gibi. Berkay çok güzel.
Burada da masa var.
İki tane masa var. Bunun amacı ne? Başkan mı oturuyor buraya? Sınıf başkanını mı oturtuyorsun? Olsun diyor. İki masa olsun diyor.
Olsun diyor.
Aa, o zaman burada yedek öğretmen oturuyordur. Burada da normal ana öğretmen oturuyordur, değil mi? Gerçi
Evet.
Aynen.
Türkiye'de yedek öğretmen yoktu ama olsun. Yedek öğretmen otursun orada.
<laughs>
Hoş geldiniz çocuklar. Güzel. Buraya da yazı yazmış.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Allah kulaklığım düşürdü. Şimdi 10.
Direkt direkt 10. <chuckles>
Ya direkt 10 verme. Gerçekten haklı yorum ver. Ben sade ve güzel buldum. Güzeldi yani.
Güzel işte, 10 direkt.
Ama şey beklerdim arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi propslardan size göstereceğim. Neyi beklerdim biliyor musunuz? Fen sınıfı ya. Şimdi propslarımı açıyorum arkadaşlar. Açıyorum, gelin.
Kimya eşyaları var hastane yerinde.
Evet, evet, evet.
Onları beklerdim ben.
Aynen. Ben de tam onları gösterecektim Ececiğim. Hastane yerine gidiyorum. Nerede bu hastane? Hastane. Heh, tamam. Evet, şunlar arkadaşlar fen sınıfı ya. Şimdi buraya bir masa koyacaktı Berkay. Onun üstüne de böyle bu deney tüplerini koyacaktı.
Şuradaki masaya koyayım ben. Şurada da deney tüpleri var değil mi? Fen sınıfı için bunlar iyi olurdu. Berkay.
Evet, çok daha iyi oldu.
Evet bak sana fikir. Önce güzel olurdu arkadaşlar. Siz de böyle propsları değişik alanlarda kullanabilirsiniz. Bakın gösterdim size de. Anam Orçun ne yapıyorsun taktuk çat çut? Bir şeyle oynuyor.
<chuckles> Ses yapıyorum.
Kapak gibi bir şeyle oynuyor evet. Şimdi kimi göstermek? Aha Jim. Jim'e gidelim arkadaşlar. Burada bir tarafı Nazo'nun bir tarafı Nur'un.
Cim. Bu ne? Bu ne?
Ha, ya hangi taraf Nur hangi taraf Nazo?
Hı.
Nazo seninki bu taraf mı? Nazo'nunki bu taraf. Buraya baksana, buraya bir sürü koltuk koymuş.
Eee,
Oturun arkadaşlar koltuklara, ben şöyle ortaya geçeyim.
Buraya ben bir 4 iyidir ya, 4 4.
Oturun oturun oturun. 4 mü? Hayır ya. Bak oldu, propslar gitti diyor Berkay. He. Işık yerine değişik bir şeyler olabilirdi. Bakalım 10 veriyorlar. Güzel. Nazo aldı. Nazo elinde şeyini aldı arkadaşlar. Nedir onun adı?
A!
Sniper'ını aldı.
<chuckles> Tamam.
Aman ha.
7 7 gideceğim mi? Hayır, tam 8.
Vallahi ya. Vallahi ya az daha şey olurdu.
Tamam, tamam. 9 9.
Tamam tamam.
Tamam, tamam,
Şimdi
10, 10, 10, 7, 10, 10, 9,
10 10. <chuckles>
arkadaşlar
10.
Ne vereyim? 100 mü vereyim? Al 100.
Ceren 10 ver, Ceren 10 ver, yoksa sniper'la vurur seni, 10 ver.
Hıh.
Arkadaşlar sizler de yorumlarda Nazo'ya 10 vermeniz lazım, yoksa sniper'la sizi vurur, haberiniz olsun.
<chuckles>
Herkes 10 veriyor. Bilge sen de 10 veriyor musun kızım? Söyle bakayım anneye. 10 veriyor mu? He he diyor arkadaşlar arkamdan. Şimdi Nur'un bölümüne geçelim, gelin. Nur'un bölümü de çok farklı. Buraya şey falan koymuş. Bu taraftaki kısmı Nur almış. Şunları sen mi koydun Nur?
İyi, iyi, iyi.
Bunu sen mi koydun? Güzel değil mi? Müzik aleti.
Ramazan.
Allah, Ramazan şarkısı.
6.
Gelin arkadaşlar şurada bir halay çekelim.
6.
Halay çekelim. Nur bize Ramazan şarkısını çalsın. Allah Allah, koşun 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 koşun. Herkes bir dans etsin ama Bilge edemiyor arkadaşlar bir tek. Hop dans. Dans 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 dans. Aa, Bilge bunu yapıyor.
Hemen.
Haydi bakalım halaya başlayın arkadaşlar. Heh. Aha, Ece o değil, halay. Halay olacak. <laughs> Nur bize.
Zaten alay böyle yapılıyor Aleyna.
Heh, evet tamam. Haydi bakalım. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ramazan'ın şarkısında halay çekiyoruz. Burası da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Nurcum. Ve şimdi de gidelim. Ece'ninki kaldı. Ece'ninkine gidelim. Bir de İkranur.
Evet. Benimkini en son yaptın Aleyna. Bir benim videom olsun arkadaşlar. Annemi en sona bırakacağım.
İkranur var daha.
Aynen öyle.
İkranur'u da göstermedik. Gel bakalım Ececiğim.
Şimdi burası matematik sınıfı. Şimdi burada çocukları sözlüğe kaldırıyorum.
Evet. Evet.
Sözlüğü bilenler pasta alıyor birer tane.
Oo, öğretmene bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Çok iyi fikir yani. Ben olsam pasta için her gün çalışırdım ha, pasta yiyeceğim diye.
Oy, oy, oy.
Biz
Al 5 5.
Sonra çocukların bazıları böyle tuvalete gideceğim derken telefon tablet oynadığı için buraya tuvalet koydum.
ilkokuldayken Ece... Evet. Evet, mantıklı.
Aycanak'la bu çocuk tuvalete girdiğinde bu tuvaletin kapısı kapandığında ses mes hiçbir şey dışarı çıkmıyor.
Güzel, güzel, güzel. Ece biz ilkokuldayken biliyor musun? Bizim şeyimizde biz böyle 5 falan aldığımızda ya da soruları bildiğimizde öğretmen bize kalem veriyordu. Böyle pasta değil yani. Ama pasta da çok güzel bence. Keşke pasta verselerdi. Orçun!
Ya pasta.
<chuckles>
Evet.
Dönem sonu verilir ya. Her zaman verilmez.
Vallahi bize öğretmen her zaman veriyordu.
Hı.
Pasta pembe olduğu için.
10 artı 12 21 mi? Burada bir yanlışlık var sanki ya. Kim yazdı bunu tahtaya? Kim yazdı bunu?
Aa,
Ece yazmış.
Ana.
hayır ben yazmadım. Ben 22 yazdım.
Ana biri değiştirmiş. Ece'yi trollüyorlar.
Biri değiştirmiş.
<laughs> Ece'yi trollüyorlar. Gelin bakalım arkadaşlar. Aha Orçun.
Ben yapmadım.
Kesin Orçun yaptı.
Neyse puanım 5.
Vur Nazo. Vur vur.
Ya ben Orçun'a puanımı değiştiriyorum.
Puan.
Orçun'a puanım 1. Hatta
Hayır.
Oo, aha.
eksi 0.
Arkadaşlar gene başladı Tom ve Jerry. Hemen kaçalım. İkranur'unkine gidelim gelin.
Ben 5 veriyorum. Sen 8 verdin.
O arkadaşlar İkranur oturun arkadaşlar. Şöyle bakın İkranur'unkini uzaktan görebilirsiniz. Çok güzel yapmamış mı ya? Çok güzel olmuş değil mi? Bence ben çok beğendim. Harika. Bir televizyon eksik İkranur. Televizyon da olsaydı çok güzel olacaktı. Şunun karşısında bir tane de televizyon olabilirdi. Güzel. Çok iyi olmuş. Bence ben bayıldım. 10 üzerinden 10 veriyorum. Televizyonda puanını kırarsam 9. 9. 9 verdim.
Ben
Props'um bitti çünkü diyor. Evet. 10, 9,
6.
Ya birazcık sade olmuş.
8,5, 6.
Burası çok büyük bir yer. O da birazcık sade yapmış. Bu yüzden
Aha bir şey diyeceğim. Kaç veriyorsun?
8.
Arkadaşlar şimdi beni çok iyi dinleyin. Eğer sadece bu bölümde boş kısmı propslarla dizayn etmemizi, düzenlememizi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ki biz de bir sonraki bölümlerin bir tanesinde sadece bu kısmı hep beraber propslarla dizayn edelim. İster misiniz böyle boş bir alanı? Güzel olur bence değil mi? Hem şey yaparız.
Olur. A!
Hem dizayn ederiz hem de RP yaparız. Güzel olur. Haydi bakalım. Şimdi bir kişininki kaldı arkadaşlar. Burada bir saattir beni çekiştiriyor.
O da
Tabii ki de gel anne gel benimkine gel diyor. Yerim ben seni kızım geldim. Şimdi Bilge burayı istedi.
Bilge burayı mı istedi?
Neden bilmiyorum. Burayı düzenlemek istedi.
Direkt 10.
Direkt 10. 9 vereni
<chuckles>
10.
zaten Bilge var ya 9 vereni ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Video bittikten sonra Discord'da konuşurken hepsini mahveder. Hepsini. Niye bana vermedin diye mahveder onları. <laughs> Bakayım. 9, 10, 10, 10,
<chuckles>
Herkes Bilge'ye 10 veriyor.
9.
10 vermeyenleri sniperlarız Nazo'yla.
Bilge. Berkay 9,5 verdi kızım. Sniperlasın mı Nazo? Nazo sniperlasın mı? Aha bak bak sniperlasın diyor. Şimdi Bilge de alacak silahını eline bence. Herkes silahını aldı, Berkay'a ateş ediyorlar.
10 yap. Ceren ona 10 yapıyorsun.
<laughs> Allah eve dikkat et.
<laughs>
Arkadaşlar koşun, Berkay'ın hayatta kalabilmesi için kaçması lazım. Berkay kaç. Beni takip et yoksa öleceksin. Kaç Berkay, koş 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 koş. Gelin yanıma arkadaşlar, koşun koşun koşun. Herkes sniperlarını almış.
Geldik.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Baybay.